60 TL yok. Burada su ne kadar? Günaydın. Bugün yine sizin için yollara düştük ve nereye gidiyoruz?
Migros Jet'e gidiyoruz şu anda.
<laughs> Sizin için Migros Jet'i gezeceğiz. <laughs> Evet, önce almamız gereken bazı ihtiyaçlar var. Ondan sonra Phaselis'e gideceğiz. Ben ilk defa gidiyorum. Kızların artık birçok kez gidişi.
Evet. Her yaz bir kez ya da iki kez mutlaka.
Onlar dediler şu çocuğu da götürelim, gezdirelim de sevap olsun dediler.
Aynen.
Ama Migros Jet'e geldik. Gidiyoruz.
Güle güle.
Evet, Phaselis'e geldik. Şu an elimizde 60 TL Olimpos'a girerken aldığımız bu kart var. Çok pis kuyruk var. Önümüz full araba dolu. Müze kartı olmayanlar için bir kişi ücreti 55 TL. Açılış 8, kapanış 8. Evet, içeriye giriş yaptık. Phaselis'te de yine sahil var. Kendileri bir liman kenti olup, kimindi buraya?
Roma döneminden
Roma döneminden kalan Sufle ver.
sufle veriyorum. Roma döneminden kalan Olimpos'a bağlı bir liman kenti.
Roma döneminden kalan Olimpos'a bağlı bir liman kentidir. Zeus buraya da gelmiş mi?
Belki burada yapıyordu. Hera'nın yanına geliyormuş buraya.
Ha, Hera'yla takılmaya.
Hera'yla takılmaya geliyormuş. Kaçamaklar için.
Burası Hera'yla Zeus'un aşk limanı. Biz geldik. Hadi gidelim. Nilgün Turizm.
Nilgün Turizm.
Hadi gidelim.
Anasının kutusu.
Ciğerimin köşesi. Ciğerimin köşesi. Evet, şu an giriş yapıyoruz.
Şu bir de
Sahil kısmına gidiyoruz.
aynen.
Burası kum. Olimpos'taki gibi çakıl değil. Serdar, çantanda neler var?
İçeceklerimiz var.
Kayıntı ne aldın?
Ha?
Kayıntı ne aldın bize?
Ha? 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 Burası 3 bölümden oluşuyor.
Evet, anlat bize.
Bir bu kısım var. Bir de liman kısmı var. Bir de diğer koy kısmı var. 3 kısımda da yüzebiliyorsunuz. Liman kısmı biraz daha havuz gibi. Her zaman sıcak ve dalgasız oluyor. Buraya tekneler falan geliyor daha çok. Aileler burada konaklıyor.
Serdar Antalya'da yaşıyor, o yüzden buralara çok hakim. Elin Eskişehir'lisi ne bilsin.
Estağfurullah ya. Kanala bir yardımcı olalım dedik.
<laughs> Kanala bir el atalım dedi.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where?
Hem tarih hem deniz, kum, güneş iç içe. Bu tarafta antik kent, bu tarafta deniz, bu tarafta Nilgün. <laughs> Antik kente buradan giriş yapabiliyormuşuz.
Orada yürüyüş yolu var. Agora falan var mı bilmiyorum orada da. Tuvaletler var, onları çekersin.
<laughs> Ücretsiz mi?
Umumi tuvaletler var eskide.
Peki.
Küçük bir amfi vardı herhalde, öyle hatırlıyorum.
Şeyi çok merak ediyorum. Burada su ne kadar?
İçme suyu mu? Ya buradaki şey büfe çok pahalı değil. Burada duş falan imkanları da var. Soyunma kabini, duş, tuvalet.
<laughs> Olimpos'ta olmadığı gibi.
Evet. Bunlar var. Antik kent. Liman kent.
Liman kenti. Phaselis.
Ayrıca maskeyle ya da gözlükle gelirseniz bir sürü balık çeşidi görebilirsiniz. O dediğim havuz gibi olan yerde.
Ama bizim neyimiz yok? Maskemiz yok. Burada suyu gören masum köylü var.
Yüzmeye girdim, yüzme.
Ayaklarını sak.
Karpuzumu atacağım şimdi.
Şu suyun berraklığına bir bakın ya.
I know I'm not easy. I drag you out your
Serdar diyor ki buraya gelirken deniz ayakkabısı getirsinler diyor. Neden?
Taşlar falan çok kesiyor. O Havuz dediğim yerde midye oluşumları var. Taşları falan basınca direkt kesiyor böyle ayağını.
Ne güzel anlatıyorsun. Öğretmen olduğun çok belli.
Estağfurullah ya.
Dağın üstündeki buluta bakın, volkan patlamış gibi durmuyor mu?
Orası teleferik.
Olimpos teleferikmiş.
Yok, çıkmadım. Ücreti biraz yüksek. Bütçemiz yetmiyor. Öğretmen maaşı yetmiyor oralara.
Buradan yetkililere sesleniyorum, evet.
Öğretmen maaşı yetmiyor oraya çıkmaya.
Müstahak be, neyinize yetmiyor, biz ne yapak?
Ama mesela bayağı serin. Antalya'da yandıktan sonra oraya çıkınca üşürsünüz yani.
Ama manzara eşsiz orada.
Rakım yüksek. Rakım buzlu orada.
Espri de yaptı. Neyse. Evet Serdar, performansını göster. Haydi gidelim. Antik kenti gezmeye gidiyoruz. Cırcır böceklerinin sesi. Cırcır böcekleri çok sıcak olduklarında bacaklarını birbirine sürterek bu sesi çıkarıyorlarmış.
Evet.
Nilgün bir belgeselde izlemiş. Ben de hemen burada kullanıyorum. Çok kendimi kültürlü gösteriyorum.
Bacak önemli.
Benim gibi antik kent hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız böyle tabelalara uzun uzun okuyacaksınız. Hadrianus Kapısı, Hadrian's Gate. Liman kentiydi. Burası da liman yolu. Liman yolu üzerinde yürüyoruz.
Taş gibi garısın Gül. <laughs> Evet Serdar Bey, sizi dinliyoruz.
Valla tarih konusunda çok bilgim yok. Ama
Ben fen bilgisi öğretmeniyim de. <laughs> Fermantasyon benden sorulur.
olabilir, evet. Şurada antik tiyatro vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Şu yukarıdan merdivenlerden çıkarsanız küçük bir tane antik tiyatro var.
O zaman antik tiyatroya gidelim.
Tamam, siz çıkın.
<laughs> Sen gelmiyor musun?
Ben daha önce gittim yani, ondan diyorum.
Biz gibi ben geliyorum.
Yoksa zevk alırız. Zevk alırız.
Tabii sen daha yaşlı olduğun için nefesin yetmeyebilir.
Tabii yaş 40'a geldi yani.
Gidiyor muyuz? Gidiyorum ben.
Gidelim. Tiyatro. Yapıların üzerine çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Şekil al. Ve yırmağa gidiyoruz. Çayını içtin mi çocuğum? Dinlendin mi?
Dinlendim.
Neden gelmedin yukarı?
Ben daha önce çıkmıştım oraya.
Hı ya he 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 he.
Üşengecim demiyorsun.
Gerçekten.
Üşengecim demiyorsun yani.
Antik tiyatro yok muydu küçük?
Ne var ki bence? Ne bir El Fatiha okusan onlara.
Değil mi? Şurada lahitler var. Ben onları okuyacağım.
Türbe zanneden kadın. <laughs> Burası da pazar yeri. Burada o dönemdeki kadınlar kocalarının kazandıkları parayı burada kıyafetleri için, takıları için çarçur edip çoluğun çocuğun rızkını yiyordu. Küçük hamam. Tekneler coşuyor. Ciao bella, ciao bella.
Burası da eskiden hamammış arkadaşlar. Kese attırmak falan varmış burada tabii o zamanlar. Tokatlılar yapıyormuş yine o işi.
<laughs> Köpüklü köpüklü.
Hamam işinde tokat.
Burada başka ziyaretçiler de var.
When I look into her eyes, I see paradise. We fell in love, so deep in love.